Efendim Nürnberg'den Antalya'ya selamlar olsun diyelim. Ee, Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin yirmi iki yıldır Nürnberg Gazeteciler Kulübü ile devam eden partnerlik programı çerçevesinde bir heyet olarak hem de pandemi iki yıl bize izin vermemesine rağmen Nürnberg'e geldik. Bu seneki e, ziyaretimizde çok özel bir konuğumuz vardı. Onur konuğumuz Antalya Valimiz Sayın Ersin Yazıcı. Tabii e, Sayın Valimizle konuşmadan önce, e, kendisine e, röportaja geçmeden önce Nürnberg gerçekten bizim için çok e, önemli bir şehir. Az önce e, Nazi Müzesi'ni izledik, geldik. Burada izler hala devam ediyor. Onun işte kongresi, son yaptığı şeylerin izlerini gördük. E, Nürnberg Antalya kardeş şehir. Kardeş şehir olması sebebiyle de özel bir yeri var bizde. E, çok yakın e, tarihe kadar e, buradan Antalya'ya gelen misafir sayısı oldukça azdı. Ama bu kardeşlik ilişkileri, şehir kardeşliği, gazetecilerin bizlerin yaptığı programlar derken şimdi dört yüz bin, beş yüz bin Nürnbergli artık bizim Antalya'yı yakinen bilir hale geldi. Şimdi Sayın Valimiz tabii turizmin başkentinin valisi. Ee, Almanya'ya çok önem veririz. Neden? Yıllarca Alman turistler Antalya bölgesinin bir nolu müşterisi oldu. Şimdi tabii Ruslar, Almanlar artık yarışır hale geldi. Beraberiz. Sayın Valim, Nürnberg'e hoş geldiniz diyelim.
Evet, hoş bulduk.
Ee, bizim bu programımıza ilk defa bir vali e, iştirak ediyor. Bugüne kadar emniyet müdürlerimiz düzeyinde bizim konuğumuz oluyordu. Siz de üç gündür artık döneceğiz Antalya'ya. Heyet devam edecek. Ee, siz de biraz konuşmak istedim. Bir değerlendirir misiniz? Nürnberg'i nasıl buldunuz? Bu projeyi nasıl buldunuz? Ee, isterseniz biraz anlatın bize.
Evet, üç gündür buradayız. Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin davetlisi olarak geldik. Kardeş şehrimiz olan Nürnberg'deyiz. Ee, üç gündür çok ciddi, <clears throat> güzel organizasyonlar oldu, görüşmeler oldu. Gerçekten yirmi iki yıldır devam eden kardeşlik, kardeşlik duygusu içerisindeki birliktelik, ortak bir takım işleri yapma, başarma ve irtibatın, irtibatın hiç kesilmemiş olması sevindirici.
Biraz daha kameraya doğru yaklaşalım mı? Hem ses doğru gitsin. Yoğun Bey söz verelim. Evet.
Buradaki muhataplarının e, bizlere karşı olan tutum ve davranışları da çok güzeldi. Nürnberg'le Antalya arasında güzel bir köprü kurulmuş. Mevlüt Bey'in de sizin de özellikle bu konuda emeğiniz çok.
Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz şehrimiz adına. İnşallah daha da gelişerek devam edecek. Biz de bunu buradaki arkadaşlarımızı misafir etmek istiyoruz. Daha önce misafir ettiğimiz gibi. Nürnberg, Almanya'nın tabii önemli şehirlerinden bir tanesi. beş altı yüz bin merkez nüfusu olan, toplamda da civarıyla birlikte bir milyona yaklaşan bir nüfusla Ve Antalya'mızda ziyaret etmeyi seven, e, oradaki denizi, kumu ve güneşi Almanların hizmetine sunduğumuz için bu, bu şehirden de Gazeteciler Cemiyetimizin yapmış olduğu bu çalışmaların da neticesi olarak onların katkısıyla daha da artarak devam etti. Kardeş şehrimizde mutluyduk. Güzel bir iki gün yaşadık. Bugün üçüncü gün. İnşallah bugün ayrılacağız. Ama gönüllerimiz burada. Nürnbergliler, buradaki muhataplarımız, belediye, e, basın Gazeteciler Cemiyeti'nin muadili, işte başkonsolosumuz, diğer e, yaptığımız görüşmelerde mutlu olarak ayrılıyoruz. Güzel bir birliktelik kurulmuş, güzel bir kardeşlik kurulmuş. Onu da müşahede ettik sizin sayenizde.
Evet, Almanlar e, tabii Antalya'da bir nolu misafirimiz. E, özellikle turizm açısından çok son derece önemli.
Evet.
Burada da daha ben de anonsta da söylediğim gibi yirmi binlerden bizim iki binli yıllardan önce yirmi bin civarında Nürnberg bölgesinden Antalya'ya misafir gelirken şimdi artık üç yüz bin, dört yüz bin rakamlarının üstüne çıktık. Tabii bu gazetecilerin ilişkileriyle birlikte e, sivil toplum örgütlerinin, diğerlerinin de aslında bizim gazetecilerin tıpkı bizim yaptığımız bu proje gibi yapması lazım değil mi Sayın Valim? Yani bunu acaba yaygınlaştırmak da lazım mı?
Evet. Yani muhtemel kesinlikle farklı şehirli, daha diğer büyük şehirlerde, farklı ülkelerde e, nokta atışlı çalışmak lazım.
Farklı ülkelerde, farklı şehirlerde
Mutlak surette katkı sağlar. E, bu yıl Ruslarla Almanların e, bize geliş sayıları hemen hemen eşitti şu ana kadar. Geçen yıl önümüzdeki şey, daha doğrusu geride bıraktığımız beş altı yılda Ruslar birinci sıradaydı. Almanlar bizim ülkemizi seviyorlar. Bizim misafirperverliğimizden de memnunlar. E, daha fazla sayıda Alman vatandaşı gelebilir ülkemize. Avrupa'dan da bu şehir bazlı çalışmaları önemsiyorum. Artık dünya şehri konuşuyor. Şehirler birbiriyle yarışıyor. Belki ülke bazlı değil de şehir bazlı da çalışalım. Büyük şehirleri muhatap alıp bu türden Nürnberg'de olduğu gibi Avrupa'nın diğer büyük şehirlerinde de bu e, bu tür çalışmalar şehrimize katkı sağlar diye değerlendiriyorum, düşünüyorum. İnşallah yol alacağız. Antalya güzel bir şehir. Antalya dünyanın incilerinden bir tanesi. Dolayısıyla Avrupalıları da bundan mahrum etmemek lazım. Tanıtımı biraz daha arttırırsak, nokta atışlı çalışırsak ben inanıyorum ki orta vadede çok büyük bir artı sağlayacak. Sağlar.
siz vali olarak siz vali olarak veya işte kamuda birçok ülkeye gittiniz.
Bu Nürnberg'de olduğu gibi.
Ee, Avrupa'nın birçok şehirlerini bilirsiniz. Nürnberg'de sizi etkileyen ya da Nürnberg size nasıl bir şehir olarak çıktı karşınıza?
Yani özellikle meydanın olduğu bölge güzel. Eski bir şehir. Tabii şu an bulunduğumuz alan Hitler'in burada neler yaptı, işte orduyu nasıl topladığı ve müzede de onları gördük. Tabii o e, istenmeyen, arzu edilmeyen İkinci Dünya Savaşı'nın Fitillerinin ateşlendiği diyelim, harekete geçirildiği ve o büyük ordunun Hitler tarafından oluşturulduğu bir bölgedeyiz, alandayız şu anda. Ee, tabii savaşa karşıyız, savaşta taraftar değiliz. Ama e, Nürnberg İkinci Dünya Savaşı öncesinde Berlin'le birlikte Hitler açısından en önemli şehirlerin başında geliyor.
Evet. Joachim Haug, e, efendim bu bizim gazetecilerle olan e, partnerliğimizin, kardeşliğimizin mimarlarından birisidir. Yani daha doğrusu Nürnberg tarafındaki mimarımızdır. Ben Antalya tarafındaki e, bu ilişkiyi, e, işbirliğini kuran bir kişi olarak burada dururum şimdi ama bu arada geçtiğimiz yıl Ekim ayında artık cemiyetimizin bayrağını emin ellere İdris Taş arkadaşımıza devrettim. Onun için de İdris e, Taş ve ekibinin ilk Nürnberg resmi ziyaretiydi bu. Biz de hem Sayın Valim hem de ben destek amaçlı burada bulunduk. Ben de yarın birlikte döneceğim. Joachim'in Türkçesi bize yetecek kadar var. Problem yok. Bizim o kadar Almancamız olsa keşke diyorum. Ee, ne diyorsun Joachim bizim projemiz hakkında? Güzel bir bir pandemi dönemi yaşadık. Bir ara verdik ilişkimize biraz. Mecburen sağlık nedeniyle. Ee, kendi hayatımız söz konusuydu çünkü insanlığın. Ee, ama şimdi ilk defa pandemiden sonra tekrar bir araya geldik. Ne düşünüyorsun?
Bu çok e, önemliydi tabii ki. E, çünkü e, en önemli şey e, kontak. Ya, beraber e, konuşmak ve beraber e, ya belki belki e, güzel bir yemek e, e, yiyoruz o ve e, bu ziyaret e, bizi gerçekten çok e, mutlu yaptı.
İşbirliği yapmak. Teşekkür ederiz efendim. Ben e, tabii Nürnberg Gazeteciler Kulübü e, gerçekten Antalya'yı da çok yakinen bilen burada gazeteci arkadaşlarımız var. Şöyle söyleyeyim, ben e, sevgili e, başkanımız İdris Taş'a hem de Nürnberg'den başarı diliyorum. E, çok emek verdik. Nürnberg'li gazeteciler Antalya'yı çok yakın tanır. Burada çok güzel haberlerimiz de çıkıyor Antalya'nın. E, tabii e, biz elimizden gelen desteği sürdürmeye devam edeceğiz. Bu arada söylemekte fayda var, hakkını da teslim edelim. Bu kameranın arkasında Sayın Valimizin sevgili eşi Hanife Yazıcı hanımefendi var. Kendisine bu görüntüler için teşekkür ediyorum. Kameramanlığımızı yaptı bize. Ben Nürnberg'den sesleniyorum. Antalya'ya selam ve sevgi gönderiyoruz. İlişki, işbirliği devam edecek. yüz yirmi civarında bugüne kadar buraya Antalyalı meslektaşım, gazeteci arkadaşım geldi. Yine aynı şekilde bu kadar sayı bize nereden? Nürnberg'den Antalya'ya geldi gazeteciler. Ve e, bu e, sayede iki şehrin birbirinde iyi bir medya köprüsü kurduk.
Ve e, şehrin e, iki taraflı da ülkenin, şehrin tanıtımına da katkılar sağladık. E, dolayısıyla çok güzel bir proje bu. Devamını istiyoruz. Arkadaşlarımız e, yeni yönetimimizde e, kesintisiz kaldığımız yerden devam ediyorlar. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz Nürnberg'den.